Gib mir Balenciaga, ja. Balenciaga. Gib mir Balenciaga. Balenciaga.
Hepinize merhaba, ben Yiğit.
Ben de Sude.
Bugün dün söylediğim gibi tepki videosu çekeceğiz Yiğit Alp Çavdar'a. Ama Orkun Işıtmak'a yaptığın tepkinin videosunun o tepkisini çekmiş. Ben de onun tepkisini çekeceğim. Yani tepkinin tepkisinin tepkisi tuhaf bir şey oluyor.
3 tane tepki.
Şimdi bu 5 yaşındaki çocukları kandıran terbiyesizin videosunu izleyeceğiz. Bizim internet biraz yavaş olduğu için ben takılır diye videoyu indirdim.
Selamlar hepinize, ben Yiğit Alp. Bugün arkadaşlar garip bir videoyla karşınızdayım. Normalde korku videoları çekiyordum biliyorsunuz. Ama hayatımda ilk defa YouTube kanalıma ilk defa bir tepki videosu yükleyeceğim.
Şimdi oynatıyor.
Tepki videosu çekiyorum şu anda, başlıktan da anladığınız gibi. Orkun Işıtmak biliyorsunuz arkadaşlar, YouTube Türkiye'nin en büyük kanallarından bir tanesi. Şimdi Orkun Işıtmak kanalına girelim hemen. Girdik. Şöyle. Bakın şurada bir video var arkadaşlar. Türk YouTuber'ların en komik videoları. 1 milyon izlenmiş, 1 milyon 100 bin izlenmiş, 2 gün önce atmış hatta. Ben bunu izlediğimde çok şaşırdım. Hani nasıl diyeyim, bana gelen tepkiler çok garipti. Abi işte şu videoyu izledim mi, bu videoyu izledim mi falan. Dedim ne varmış bu videoda ya? Bir izleyeyim. Bir açtım, <laughs> neyle karşılaştım. Bir bakalım arkadaşlar. Buna özel olaraktan kendi düşüncelerimi, kendi tepkimi göstereceğim bu videoda.
Oldu videodaki.
Bakın şimdi şuraya alıyorum. Bir dakika pardon. Şimdi bakın tam burada açıyorum.
Güzel, çok güzel.
Bir de diyor ki orayı geçtik. Bir de diyor ben genellikle korku videoları çekiyorum. Lan senin çektiğin videolar korku mu? Geliyor iki tane şaklaban kıyafeti giymiş adam. Arkasına no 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 o müziği koyuyor işte. Şu an koyayım arkasına. O müziği koyuyor. Al sana korku videosu. Bak şimdi çok korkunç bir video girişi yapacağım. Bakın şu. Hepinize merhaba. Ben Yiğit. Bugün Palyaço Yusuf bizi kaçırdı. Evet işte şu an ben de o müziği koydum arkaya ve çok korkunç oldu. Yani öyle diyor kendisi.
Abi ben sevdim. Yiğit Alp Çavdar
Evet.
Şurayı da
Slenderman'i aradım. Slenderman efsanesi
Yiğit Ay Çay... Ne? Alt yazıda ne yazıyor? Yiğit Ay Çavdar.
yazım hatası olmuş, çavdar ekmeği.
<laughs> Neyse devam edelim.
Çavdar Slenderman'i aradım. Slenderman efsanesi böyle ormanda böyle aileler ve çocuklar tek başına gezerken bir tane takım elbiseli yüzü beyaz bir tane adam geliyor. Bu çocukları ya da aileleri kaçırıyor. İnsanlar da bunu
Bu arada yarın Slender The Arrival'ın ikinci partı gelecek.
gördüğünü, çocukların onlar tarafından kaçırıldığını iddia ediyor. Hatta Slenderman'in oyunları, filmleri vesaireleri var.
Aynen.
Bir sürü hikayesi var. Bu arkadaş da Slenderman'i arıyor. 0800 Slenderman'den siz de ulaşabilirsiniz.
Numarayı yanlış verdi bu arada. Doğru numarayı sakın 0800 arayıp Slenderman alo falan demeyin.
Zaten öyle bir şey yok çünkü 0800 3-4 haneli bir numara gerçek bir numara olamaz yani bir hatta bağlı. 3-4 haneli numaralar genellikle devletin, polislerin işte öyle kurumsal şirketlerin numarası oluyor. Zaten orada bir şey var. Orada zaten Orkun Işıtmak dalga geçmiş.
Öyle bir numara yok. Yani varsa arayalım şimdi. Telefonum nerede? Mert telefonu ver. Evet 08.
Aradığınız numarayı eksik ya da yanlış tuşladınız. Vodafone bilinmeyen
Oho Orkun sen de beni mi kandırıyorsun? Çocukları kandırıyorsun. <laughs> Gördüğünüz üzere olmuyor yani gençler. Neyse devam edelim.
Kim bak şimdi ona diyor ki çocuklarımı kandırıyorsun. Sen kandırıyorsun zaten. İşte o yüzden orada gülmüş, kendini tutamamış. Şu da bak beni çıldırtacak ya.
Bu zamana kadar gerçekten çok tehlikeli işler yaptık. Bunu siz de biliyorsunuz.
Bak bak yine çıkıyor.
Şeytanın oğlu Benjamin Bennett'i aradık. 666'yı aradık. Ve Poppy'yi aradık.
Adamın 3 videoda yaşadığını biz 70-80 yılda hatta hiçbir zaman yaşayamayız. Yani öyle bir aksiyon var ya. Neydi? Hollywood filmlerine şey yani. Çıkması lazım.
Onları araştıracağız şimdi.
Filmini yazmak lazım.
Bakalım nasıl olacak. Polis 7 Ekim.
<clears throat> Slenderman'in önce hikayelerini izliyor galiba.
Kayıt. Evet. Aynen burada hikayelerini izliyorum dostum.
Geçiyor. Slenderman'in hikayelerini izliyor. Sonra şey yazıyor Google herhalde. Slenderman ceptel yazıyor.
Arayalım. Şu an bayağı korkuyorum.
Şu an
Slenderman <laughs> ne? Google'a Slenderman ceptel yazıyormuşum. Ben Deep Web'ten buldum bu numarayı. Slenderman ceptel yazınca çıkmıyor Google'a. Yazalım istiyorsanız diyeceğim de boşuna zaman kaybı yapmak istemiyorum. İsteyenler yazabilirler. Deep Web 500. katman.
Deep Web 500. katmandan Slenderman numarasını bulabilirsiniz. Ya bir kere Deep Web yani hacker maker diyorlar da hepsi yalan. Öyle insanları dolandırmak için çıkan bir yer. Bunlara da işte şey çıkıyor oradan. Prim çıkıyor. Bunlar da onu kullanarak böyle 2 yaşında 5 yaşında çocukların üstünden para kazanıyorlar.
Devam edelim.
seviyem, korkma seviyem şu. Şu an bayağı korkuyorum.
Bak taklidim yapıyor ya.
Tamam işte sen de korkmadığını biliyorsun demek.
Dur şurada numarası yazıyordu, bakayım ona. Arıyorum arkadaşlar. Bakalım çalacak mı?
Arıyorum arkadaşlar.
Bu video geçen yaz bu ayda çekildi. Temmuz'da çekildi. Veya Ağustos'ta. Temmuz'da pardon, aynen.
Annemi Slenderman diye kaydettim.
Ya bak ya. Annemi Slenderman diye kaydettim, arıyorum diyor. Ben öyle bir şey yapar mıyım arkadaşlar? Şu gözleri
Yaparsın tabii, niye yapmasın ki? 5 yaşındaki çocukları kandırıyorsun, daha ne yapacaksın?
baksanıza. Bu gözlerden böyle bir şey çıkar mı ya? Devam ediyoruz.
Oradan arıyorum arkadaşlar, evet.
Daha beni çıldırtacak ama.
Hayır.
Çaldı lan, çaldı. Çaldı lan, çaldı. Aşırı korku. Ulan ne yapayım şu an?
Yalnız videoyu çok kalitesiz çekmiş Yiğit Alp Çavdar.
Ne yapayım şu an, Flash TV'den teklif mi alsam?
Görüntü şu an benden değil çünkü ben videoyu indirdim.
Aman tanrım.
Teşekkür ederim. <laughs> Düşünce içine ya.
Açtı.
Flash TV oyuncuları daha iyi oyunculuk yapıyor.
Alo?
Hemşerim.
Hello.
Alo. Hello.
Slenderman? Hey! Sesi duyuyor musunuz? Mikrofonu susturdum şu an.
Kesin Slenderman gelmiştir ha.
Ya. <laughs>
Görüntü bozuldu videodaki.
Aynen, görüntü bozuldu. Sizce neden bozulmuş olabilir? O görüntü bozulma ne biliyor musunuz? Statik. Vereyim mi statik? Olmadı lan. Neyse. Slenderman gelince oluyor sadece.
Yalnız çok komik ve hiç güzel yapamamış videoyu. Zaten aşırı kalitesiz bir video.
Slenderman değil mi?
Dur ses açayım. Ne olacak başka? Bu muhabbet benim aklımdan gitmiyor. To kill children you. Bu ne demek?
Bak, two 2 two yani T O O mu yoksa two mu, yani 2 olan mı? Yoksa işte ikisinden biri mi onu bilmiyorum. Children çocuk demek zaten. Kill öldürmek. You da sen demek.
Ya tekrar desene.
Neyse devam edelim. Ne dediğini duydunuz mu lan? Oha! Ben burada çok şaşırmıştım. Şu an mikrofonu susturdum. Ha, şöyle tutayım hatta. Ya ben böyle bir şey inanamıyorum. Bu adam... Ne adamı ne adamı? İlk defa arıyorum da.
Ben artık gerçekten dayanamıyorum ya.
Kafayı yemişim o aralar.
Böyle videolar çekiyorum ama sizin için çekiyorum. Yani bir like atmayı unutmayın. Ama
Aynen, bu videoda bir like atmayı
<clears throat> Siz de bu videoya like atmayı unutmayın. Tepkinin tepkisinin tepkisini çekiyoruz. Yani bir like atmayı unutmayın.
3 tane tepki bir arada.
Aynen. Ama atmasanız da olur. Bir geri dönüş bırakın, beğenmeyin ya da beğenmediyseniz beğenmeyin. Beğendiyseniz de beğenin.
Yorum yapmayı da unutmayın.
unutmayın, iyi olur. Sizin için Orkun Işıtmak videosunu izliyorum yani.
Yok, yorum yapmasanız.
<laughs> Hayır bak. Slenderman'le konuşuyor. Ah, sizin için böyle videolar çekiyorum ama bir like atmayı unutmayın. Bir dakika.
Neyse devam ediyoruz. Ha, Slenderman arıyor.
0800 Slenderman. Alo hemşerim. Bir saniye, şu mikrofonu sessiz alayım.
Harbi arıyor sandım lan.
<laughs> Çok korkuyorum arkadaşlar.
Numarasını bulmuş olamaz herhalde. Bulmuş mudur?
Deep Web'ten buldun değil mi?
Nereden bulacak oğlum? Saçmalamayın lan. Sade bende var. Sizde var mı? Varsa bak sakın arama. 0850 yazma.
Bir şey diyeceğim de. Sen Deep Web'in 500. katmanından bulduysan senin o aldığın kişide de o numara var demek ki. Tek kişi değil. Ya kandırıyorsun, ben sadece hem kendisinin söylediğinin ne kadar boş olduğunu söyledim.
O değil. 118 80 arayıp Slenderman kim diye sorma. O değil. Yiğit Alp Çavdar'a mesaj atma Slenderman'in numarasını at diye. Yiğit Alp Çavdar'a sen Slenderman misin diye sorma. O da değil.
Bilmiyorum moruk, kafalar karışık. Paranoya oluyorum.
Lütfen bu videoyu beğenin.
Devam.
Bu videoyu beğenirseniz eğer şeytanın ta kendisini arayacağım.
Sen ararsan.
<clears throat> Eğer bu videoyu da 2 beğeni gelirse, 2 çok az lan. 10 beğeni gelirse ben de şeytanın oğlunun oğlusunun oğlunu <laughs> arayacağım. Tabi aramayacağım çünkü öyle bir şey yok. Yani videoya geçelim yine.
Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Ben YouTube Türkiye'nin en cesuru sanıyordum kendimi. Bak like atmışım. Tekrardan 2 kere beğeniyorum. Bir daha beğendim. Şeytanın ta kendisini arayacakmış çünkü. Arkadaşlar eğer böyle bir şey olursa Orkun abi kendini tehlikeye atabilir. Bunun için ne? Bunun için like atıyorsunuz.
Yani bana da like atmayı unutmayın. 10 like gelirse ben de kendimi tehlikeye atacağım.
Tamam şaka şaka. İster atın ister atmayın da yok. Şimdi bakın bir şey göstereceğim.
Çocuklardan ne istiyorsun Slenderman?
Çocuklardan ne istiyorsun dedi.
Ya bak burası.
Oha, ne dedin? Ne dediğini duydunuz mu lan?
Bir şey dedi Slenderman. Ne dedi?
To kill children you diyor. Bu ne demek?
Bu ne demek? Bu ne demek?
To kill children you diyor.
Bakacağız bir dakika, bir dakika bakacağız.
To kill children you diyormuş. To kill children
Lan arkada bir şey var.
<clears throat> Slenderman'e bakın, beyaz tişört giyiyor.
Arkadaki ne?
Bak hala bunun Slenderman olduğunu söylemeye çalışıyor. Ya ben de böyle elimle göstereyim sanki görüyorum kimi. Bak mouse'u üstüne getirdim. Mouse gözükmüyor olabilir fakat adam yani beyaz tişört giymiş Slenderman. Evde eğer beyaz tişört giyen birini görürsün kesin Slenderman'dir. Yiğit abimiz öyle söylüyor.
Manken mi?
Telefonu yüzüme kapatmış.
you ne?
Senin adın da Yiğit.
<laughs> Slenderman'de de İngilizce yok abi. Ne bileyim. Ne oluyor? Işık gidip geliyor.
Ya korktum ben de bir şey sandım da. Maskeymiş lan. <laughs> Korktum ben ha.
Çok güzel Slenderman ha.
Ben o kadar korktum ki şu an belki altıma etmiş bile olabilirim. Çok korkuyorum arkadaşlar.
Ben de.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Ya daha güzel bir kostüm olmadın mı? Düşük düşük bütçeyle Slenderman olmuşsun sen.
<laughs>
Neyse ver gel, o kadar uğraşmışsın. Gel götür beni hadi. Ne demek lan to kill children you? Öyle bir İngilizce mi var? To kill children you. Senin İngilizce öğretmenin kimdi? To kill children
Slenderman İngilizce öğretmeni tarafından ders almadan İngilizce öğrenmiş bir arkadaşımız. O yüzden lütfen üstüne gitmeyelim.
Bir şey diyeceğim de sen Türkçeyi okulda mı öğrendin yani Türkçe konuşmayı?
Yazık. Yazık Kur'an çarpsın. Arkadaşlar gördüğünüz üzere video böyle. Orkun Işıtmak böyle bir video çekmiş. Bu güzel tepkisinden dolayı ona çok teşekkür ederim. Eyvallah. Ama hala Slenderman'e inanmayan varsa ben bilmiyorum. Ya bir git amma. Orkun'u aldı götürüyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar, Slenderman falan sizin kolunuzdan tutup şeker meker vereyim derse sakın gitmeyin. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
<laughs> Ne oldu ya? Harbi gerizekalı. Harbi salak. O kadar boş konuştu ki şu an video 8 dakika herhalde. 8 dakikamız çöp oldu. Evet. Bugün böyle bir tepki verdik. Yani bu utanmaz 5 yaşındaki çocukları kandıran kişiye. Bu videoda bu kadardı. Başka tepki videosunda görüşmek üzere. Belki bu sadece başka video çekmem belki tepkiyle ilgili. Bugünlük bu kadardı. Hoşçakalın. Videonun sonunda bir şey yapmayı unuttum. Şu an bir işlem yaptım ve bu Yiğit Alp Çavdar'ın beynini gösteriyor. Evet, hoşçakalın.